Şimdi iki A sınıfı öğrencilerimizin hazırlamış oldukları Nostalji Müzikali adlı gösterisini sunmak üzere buraya davet ediyoruz.
Oh! Ya! Dur! Dur! Ah! Ayı oğlu ayı!
Ağzını topla!
Toplamazsan ne olacak? Sen hep zaten böylesin!
Ne olmuş yani?
Şapkamı atıyorsun oraya!
Durun! Ayşe!
Sen çekil!
Çekilmem. Bir şaka var ortada. Bir eski şapka ıslandı diye insanlar birbirleriyle kavga eder mi?
Ne yapar?
Sever. Hele böyle güzel bir günde. Hadi verin el ele. Ne olursa olsun insanlar kavga etmemeli, birbirlerini sevmeli. Çünkü hayat sevince güzel, sevince tatlı günler, bir kuşu, kelebeği, bir taşı sevin yeter. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler, bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler, bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister. Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir, kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir.
Oh yeah! Çekilin kardeşim peşimden, bana ne hocam dünya işinden ye. Oh yeah! Dolmuşa gelmem, dolmuşa binmem, ecinli gibiyim, harikayım ben ye. Oh yeah! Arabesk pop caz alaturka, sırtımda yamalı bir hırka, yırtık pırtık blue jean. Haydi, haydi gidelim parka.
Gidelim parka.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Hayırlısı.
Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Her gün yeni bir aşk arıyor, kendini bilmem ki ne sanıyor. Kararlıyım onu bırakmaya, tak dedi artık canıma.